Aa, hayatta öldürürsün beni. Öldüremezsin ki. <laughs>
Al bunu.
Ay kulağım, kulağım, kulağım.
İşte böyle öldürsün.
Lütfen kulağıma bir şey yapma.
Al. İşte birincisini hakladık. Sen nereden çıktın? Saklan saklan, bu ateş topu attı. Gel gel al. Oha. Tamam, bu da haklandı. Şimdi bunların ikisini toplayacağım. Bunların ikisini topladım mı ölecek. Öldürecek bir madde oluşturdum. Bu topla tek atabilirim ayıca. Al bunu. Hücum.
Ah.
Kafası patlamış. Sen ölmedin mi daha? Al. Bu ne? Alayım hemen. Al şunu.
Aa, niye onu alıyorsun? Aa, soluklamaya başlıyorum.
Hemen bunu koymam gerek.
Aa, o benim sıcak.
Artık silahım daha çok güçlü. Bu ayıcıyı fırlatıp... O annesi geldi şimdi. Al. Ölümsüz bu. Kafasından bir sıkayım. Dur, olmadı. İsabet edemedim. Şunu almam gerek. Hemen at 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 at. Al. Hemen gö- göbeğinden sıkmam gerek. Orası kaynağı. Hadi bakayım. Çıkamıyoruz alan dışına. Kafadan vurdum. Kafada da kaynağı varmış. Daha yüksek vuruyor. Öldü.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ama derken boss gelmez mi?
Ama boss gelmez mi?
Ve sen olacaksın.
Videoyu Evet, videonun sonunda.